Baba, baba.
Ne kızım ne?
Ya birazcık çıkalım.
Nereye çıkacak?
Gezelim biraz.
Ne oldu Allah için oldu ya?
Ya birazcık çıkıp gezelim, şu telefonu bir bırak ya.
Ne oldu yavrum?
Ya aynı bütün gün şu tık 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 yeter yani, bunu aldım ben de bunu aldım yani.
Bebeğim ne yapacak yani söyle bana. Ne istiyor?
Çıkalım gezelim.
Allah Allah.
Bütün insanlar.
Kızım gidin mutfağa bırakın beni.
Ne?
Uğraşma, ne istiyorsun? Almışım telefonu tık tık tık. Bırak, ne yapacak?
Baba yani mutfakta iş kalmadı, bitirdik evin işini, birazcık seninle gezmek istiyorum.
Allah Allah. Kızım hele yürü mutfağa. Neşrini ya. Ha vallahi iyi ya. Bak hele ya. Ne yapıyorsun kızım? Nesrin.
Hiç baba, ders çalışıyorum.
Aferin. Başarılar kızım. Aslan aslan. Var içeni. Bakayım hele ne çalışıyorsun? Kızım sen ders mi çalışıyorsun? Telefonla mı oynuyorsun? Ben anlamadım şimdi. Hadi bakayım.
Şey baba, bir daha olmayacak.
Ben sana güveniyorum. Burada ders çalıştığını biliyorum. Ama sen telefon almışsın. Telefonla oyun oynuyorsun. Ve bu saatten sonra evde ve dışarıda telefon yasak. Bitmiştir. Ne oldu kızım? He? Habibti. Ne? Kızım ne oldu sana böyle? Babam ne oldu? Hı? Allah. Komşular yetişin. Dostlar, arkadaşlar. Kızıma ne oldu bilmiyorum, yardım edin. Kimse yok mu?
Ne yaptın Cemil? O apartmandaki işleri toparladın mı? Kredi mkredi çek.
Vallahi ne yapalım abi, işte kendimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Ama bir daha da buna emin ol. Yani benim bilmediğim işi bir daha yapmam abi.
Ben sana tavsiye etmedim mi? Demedim mi kardeşim bilmediğin işe girme?
Ulan!
Abi orada bak biri bağırıyor abi, yardım istiyor, ne istiyor?
Kim bu ya?
Bilmiyorum ki abi, baksana şuraya.
Aman ha. Kalk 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 kalk. La Hasan ne oldu?
Abi kıza ne oldu bilmiyorum. Bir yetişir misin Allah için? Ne oldu bilmiyorum. Deli olacağım ya. Yetiş ya yetiş.
Koş koş
Ya baba kurbanım seni.
Gel baba kardeş. Ne olmuş, ne olmuş ya?
Lan ne oldu Hasan? Ne oldu kardeş?
Vallahi
Ne oldu
Ne oldu ya, ne
bilmiyorum,
çocuğa?
olmuş ya?
bilmiyorum. Deli olacağım, bilmiyorum ne oldu çocuğa.
La o bunun işi kolay, bunu cin çarpmış.
Abi ne cini ya? Sosyal medya krizi geçiriyor benim çocuğum ya.
Oho, bunun işi kolay.
Nasıl?
Topal hocaya okutak hemen iyileşir.
Nasıl yapalım? Söyle Allah aşkına yani bana söyle bir çözüm. Kime getireyim? Kimi getireyim?
Hüseyin abi numarası var, hemen ara, hemen gelsin ya adam. Hemen arayayım.
Ara ara çabuk çabuk çabuk.
Arayın abi, arayın ya.
Hemen arayalım, hemen arayalım, hemen arayalım abi.
Arayın. Bana kızım, hayran.
Alo, Topal hocam. Burada bir kız sosyal medya krizine girmiş. Hemen gelebilir misin? Tamam hocam, hemen bekliyoruz, hemen. Tamam hocam. Buyurun hocam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk ya mümin. Hastamız nerededir Cemil?
İçeride buyurun hocam. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun hocam.
Estağfurullah.
Buyurun hocam.
Allah.
Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin hocam.
Bulduk. Hastamız bu mudur? Evet.
Evet hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızımızın ismi nedir?
Nesrin.
Nesrin. Allah'ım. Kaç yaşındadır?
13.
13. Kızımızın neyi vardır? Yoksa cin çarpmasın.
Bilmiyorum ki, sosyal medya krizine girik ya. Ne oldu biz de anlamadık. Tribe soktu bizi ya, deli etti bizi ya.
Ne? Sosyal medya mı? Tahmin etmiştim. Şimdi bana bir bardak su getir. Okuyacağım o su sayesinde Allah'ın izniyle biiznillah 3 gün içinde bu illetten kurtulacaktır inşallah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Sen bana su getir şimdi.
Hemen hocam, hemen. Hemen. Buyur hocam, suyun. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya mümin. Sabahları 2 çay kaşığı, öğlenleri 3 çay kaşığı, akşamları 5 çay kaşığı ağzına damlat. Allah'ın izniyle 3 günde kurtulacaktır bu illetten.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Şimdi son bir üfleme işim kaldı. Onu da hallettim mi tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Defol sosyal medya, defol sosyal medya, defol ya Allah. Geçmiş olsun.
Akşamları eve girdiğimizde telefonlarımızı kapatıp çocuklarımızla, ailemizle ilgileniyoruz.
Ve çocuklarımızı ne kadar seviyorsak sosyal medyadan uzak tutmalıyız. Onların geleceği için.
Akşamları eve girdiğimizde sosyal medyayı dışarıda bırakalım. Unutmayın, çocuklarımız bizim geleceğimizdir.
Akşam eve geldiğimde sosyal medya değil de çocuklara önem verelim.